Merhaba arkadaşlar. Bugün akülümdeyim. Merhaba arkadaşlar. Bugün akülümdeyim. Şimdi sizinle güzel bir hızlı modda ve yavaş modda bir araba sürüşü yapacağım. Beğenirseniz 10 like. Ya da isterseniz kaç like atın istiyorsunuz. İstediğiniz kadar like atın siz. Merhaba arkadaşlar. Bugün filmindeyim. Bu sefer akülü kullanacağım. Çok güzel kullanacağımsam abone olun. Güzel kullanmadıysam <laughs> buna tıklayın. Güzel kullandıysam buna tıklayın. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Işıklar yanıyor. Bu ara akülümün ışıklarını yanabiliyor. Size birazdan göstereyim video bitince. Şimdi arkadaşlar şarkı çalayım mı? Şarkı çalın diyoruz. İyi lan bu şarkı. Allah'ım telefon düşüyordu arkadaşlar. Bugün güzel kullanıyorum ama bugün çok yerinde değilim. Ama arkadaşlar F'ye koymuşum. Arkadaşım ne biçim saçma şarkılar koyuyorlar ya. Kapat gitsin. Kapattım arkadaşlar. Arkadaşlar banka girdim ama İnşallah çıkabilirim ya. Vallahi aynamı sağ sola kontrol ederek bakarım ama belki bakamayabilirim. Niye ki bir şarkı çalıyor? Birazdan bunu babama götürürüm. Bunu direksiyonu tamir eder. Aslında bozuk değil arkadaşlar da. Arkadaşlar burada çıkamayacağız galiba. Ama yani çıkamasam da yine de like atın. Böyle şeyleri like atmayayım diye bir şey yok. Zaten sonra akülümü göstereceğim size nasıl model bir şey. Lan ne oldu lan? İnşallah ani vurmam. Şimdi arkadaşlar anam sümüklü böcek. Arkadaşlar galiba sümüklü böceği ezdik.
Arkadaşlar sümüklü böcek ölmüş. Hadi gelin göstereyim size. Kapılarım açılabiliyor. Bakın akümün kapısını açtım arkadaşlar. Akülüm var. Böyle bir model. Yanlışlıkla kapattıydım az kalsın. Kapattıydım da. Bakın sümüklü böceğin üstünden geçtim. Nerede olan? Hah, burada. Bilerek de yapmadım. Öldürdüm yanlışlıkla. Aküm de yaylı. Şimdi arkadaşlar. Şimdilik buraya koyayım. Şimdi arkadaşlar ben akülümü biniyorum. 41 dakikalık filandır. Kapıyı kapattım. Akülümüz çalıştı. Şimdi akülü çalışıyor. Hızlı modda mı istiyorsunuz, yavaş modda mı? Bana hızlı mod diyorsunuz. Tamam o zaman. Şu an hızlı modda zaten. Hızlı modda gidelim. Arkadaşlar düşeceğim sanırım. Düşmedim. Şu an kuşa koyabilirim aslında da. Anam çıkmıyor galiba. Arkadaşlar her yere tırmanabiliyor bu akülü. Özelliklerinden biri bu. Bir de bak buraları falan çıkıyor. Buraları. Burası yokuş da oraya çıkabiliyor. Şu kadar büyük kuş var. Böyle. O zaman şuradan aşağı inerken kaymıyor. Yokuş kalkış özelliklerinden biri var. Bir de kornadan şarkı açabiliyorum. Yani kornadan şarkıyı kapatabiliyorum. Şarkı açtım. Kornaya bastım, şarkı kapandı. Şimdi buna basarsan şarkı açar. Şarkı değiştirebiliyorsun. Yani böyle şeyler yapabiliyorsun. Kornaya basınca yine kapanır. Şimdilik ama sürme vakti.
Arkadaşlar bu ara şöyle dur ya göstereyim. Şimdi buraya doğru bakıyor. Arkadaşlar burayı görüyorsunuz mu? Bak buraya. Buralardan falan geçiyor bu akülü. Hatta göstereyim ama şuralar çukur ya, oralarda şey geçemeyebilirim. Yukarıya çıkmak istiyorsunuz mu? İstiyorsunuz gibi duydum. O yüzden oradan zor çıkarım ama yine de şimdilik buralarda azıcık gezinelim. Sonra çıkarız. Allah ne verdiyse.
Nerede telefon?
Burada video çekiyorum.
Niye açmıyor?
Duymadım ki hiçbir şey.
He?
Hiçbir şey duymadım.
Nasıl duymuyorsun oğlum? Sesini kısmışsındır telefonu.
Hiçbir şey yoktu.
Arıyorum seni 2 saattir.
Hayır, hiçbir ses duymadım bile.
Tamam. Video mu çekiyorsun?
Video çekiyorum baba.
İyi hadi gel. Telefonu kimseye verme.
Kimseye vermiyorum.
Seni seviyorum.
Tamam. Arkadaşlar babam niye geldi? Ne yaptım ben ya? Ama biraz ağlayayım. Babamı sorayım. <laughs> Babam geldi, babamı sorayım. Tamam. Arkadaşlar acık parkta ben alıştırma yaptım. O yüzden acık güzel sürüyorum. Burası hassas. O yüzden ikide bir şarkısı çalıyor. Bak hemen çaldı. Güneşe çıkmak istemiyorum ya. Gölge çok güzel. Ama ne yapayım? Burada mı kalayım? Yok kalmayayım. Biliyorum nasıl. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Hani bir gün akülümle gezdiydim ya. Şarj sesini açacaktım telefona. En sonunda kapanıverdiydi. Şarjına bakalım bir yanda. O şarj altıymış ama yine de hızlı çekeceğim. Zaten akülüyü göstermek istiyordum ya size. Akülüyü gösterecektim bu şekilde Audi. Işıklarını yanıyor. Şimdilik arabayı açalım.
Tamam, açtım. Bakın arabanın lambaları yanıyor, görüyorsunuz değil mi? O parlaklık arabanın yandığını gösteriyor da. O parlaklık şu an arabayı çalışıyor. Çalışınca yanıyor. Yokuş kalkış özellikle galiba. Çünkü yokuş kalkınca hızlanıyor. Acık hızlanıyor gibi. Şimdi o yüzden ışığın arkası da böyle. Ama bakıcı yok. Bakıcı olanları da var. Şimdi aynadan görebiliyorum istediğim tarafı. Bak orada da bir ayna var. En son acık yani en son buralarda şuraya fiş taktıydım. Annemin telefonu akünün şarjını içiyor. Çektim şarjını, bu çıkıverdi. Allah'ım, babamı çağırdım. Sonra buralardan şunlar var. Etiket. Böyle bir direksiyonu var ama korna çalmaz şimdi, araba kapalı ya. Daha açayım ben bunu. Çalışmadı araba. Ha bak buralarda ışıkları yanıyor hem buralarda. Yine kapatayım araba da. Bak hızlı mod, yavaş mod var. Bunlar var. Şarkı çalarımı koydum. Pedalım orada. İşte arkadaşlar kanalımız bu kadar. Hatta ismimi söyleyeyim. Yusuf Enes ismim. İsteyen Yusuf Enes kanalı yazsınlar. Ben çıkarım zaten. Bebek yiyeceği ismi var benim fotoğraf resmimde de. Ona tıklayın. Anam dur. Annemin telefon şarjı bitiyor. Hemen anneme hızlı vereyim. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Hadi hey.